Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız 24 Erzincan. Eğer Erzincan deyince aklınıza gelen ilk şey kuzu dolması, kete ya da Erzincan tulumuysa çok yanılıyorsunuz. İlk yemeğimiz ne?
Kahküllü pilav.
Kahkül mü?
Kahkül.
Kakül. Ya, kahkül demek zorunda mıyım? Kahkül deyince olmuyor mu? İlk yemeğimiz kahküllü pilav. Ya bu senin deyimiyle kahküllü pilav. Eğer ben kakül kestirmek istiyorum, aman çok laf ediyorlar kesemiyorum diyorsanız gelin yemek yapalım, fasulyelere kakül yapalım, ince ince doğrayalım. Alın size kakül tatmini. Malzemelerimizi çok hızlı sayacağım. Takip edemeyenler için aşağıda zaten bütün detaylarını bulabilirsiniz. 1 adet soğan, 2 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça, yarım kilo yeşil fasulye, 2,5 su bardağı su, tuz, zerdeçal, kekik, kimyon, karabiber, çok ilginçtir ki sumak, 3 su bardağı bulgur, 2 su bardağı da su. İlk önce soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz yemek. Uygun bir tencere alıyoruz. Yağımızı koyuyoruz, soğanlarımızı koyuyoruz, fışır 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 kavuruyoruz. İnce şeritler halinde kestiğimiz biberleri de soğanlar kavrulurken üstüne koyuyoruz. Hop bir kaşık salça koyacağız. Domatestir, biberdir, nasıl canınız isterse. Salçanın kokusu çıktığında bahsettiğimiz kaküllü fasulyelerimizi şerit halinde kestiklerimizi de hop üstüne koyuyoruz. Bunları bir taşım böyle kavuruyoruz. Ondan sonra bütün baharatlarımızı ekliyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Birazcık karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz. Bulgurumuzla beraber kaynamış 2 bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Kapağımızı kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Ama piştikten sonra da ocağın altını kapatıyoruz. Yemeğimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Baktık dinlendi. Kaküllerimizi güzelce tarıyoruz ve pilavımızı mis gibi servis ediyoruz. İkinci yemeğimiz gendime çorbası. Yani buradaki sakın gendime ne yapıyorsun kız, gendime çorba pişiriyorum değil. Gendime Erzincanlıların buğdaya verdikleri isim. Bu da tam bir Nuh'un gemisi çorbası. Yani ne duyarsınız, aklınıza ne gelirse var. İnanılmaz faydalı, biraz yapması meşakkatli. Geçiyoruz tarife. Malzemelerimiz 2 su bardağı aşurelik buğday, 1 su bardağı kuru fasulye, 1 su bardağı nohut, 2 su bardağı et suyu, 4 su bardağı sıcak su, karabiber, 1,5 su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı un, üstünü süslemek için tereyağı, zeytinyağı, soğan ve kuru nane. Aslında malzemelerden de biraz anladığınız gibi biz şu an size tuzlu aşure yapacağız. Şimdi tenceremizi alıyoruz. Kuru bakliyatlarda neyimiz vardı? Kuru fasulyemiz vardı, nohutumuz vardı, buğdayımız vardı. Bunları önceden haşlıyoruz. Haşladığımız bütün malzemelerimizi koyduk tencereye. Üstüne kaynar suyumuzu da et suyumuzu da koyuyoruz. Hop bir kaşım, bir taşım, taşımdı değil mi o? Bir taşım kaynamaya bırakıyoruz. Tuzunu, karabiberini de ilave etmeyi unutmuyoruz. Onları da koyduktan sonra bir 10 dakika daha kaynasın. O arada gelin biz yanında terbiyemizi yapalım. Terbiye mühim. Edep yahu. Terbiye nasıl yapıyoruz? Tabii ki yoğurdumuz.
Ya yoğurt ne kadar kıymetli terbiye bir hoca. Yoğurdumuzu alıyoruz. Bir kapta unla beraber çırpıyoruz. Kesilmesin diye çorbanın suyundan yavaş yavaş içine koya ılıta ılıta açıyoruz yoğurdumuzu. Sonra bu karışımımızı kaynayan çorbamıza azar azar ekliyoruz. Terbiyemizi koyduktan sonra da iyice böyle bir harman olsun, homojen bir karışım olsun diye birazcık da o şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız hazır olduğunda üzerine hazırlayacağımız, kavurduğumuz soğan ve naneli sosumuzu döküyoruz. Fışır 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 fış yapıyor ve mis gibi kokusu burnumuza geldi. Afiyetle servis yapıp yiyoruz. Üçüncü yemeğimiz gasefe. Aslında gasefe ya da kasefe de deniyor. Erzincanlıların Malatyalılarla diplomatik savaşını <laughs> başlatan bir yemek. Neden diyeceksiniz? Hani Edirne'nin tava ciğeri vardır ve Edirne ile özdeşleşmiştir. Neden? Çünkü coğrafi işaretli ürün diye bir şey var. Eğer o sizde üretilmiş ve menşei size aitse bunu tescil ettirebiliyorsunuz. Erzincanlılar da gasefeyi tescil etmek istiyorlar. Ama ve lakin Malatya ile kayısı çok özdeşleştiği için ve gasefenin içinde de kuru kayısı kullanıldığı için bunu yapamıyorlar. Erzincanlılar için gasefenin tescilini almaları çok zor olsa da yapımı aşırı kolay. Malzemelerimiz 250 gram kuru kayısı, 2 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı iri iri çekilmiş ceviz. Şimdi kuru kayısılarımızı 5-6 saat suda bekletiyoruz. Su ve şekeri kaynatıyoruz. Kayısılarımızı içine koyuyoruz. 30 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Pişen kayısılarımızı servis tabağına aldık. Erittiğimiz tereyağı çus üstüne döktük. Cevizleri de üstüne kırdık. Servis yaptık. Afiyet olsun. Aslında ne yaptık? Biz kayısıyla bir künefe yaptık. Yani lütfen Malatyalılar izin verin. Gasefe Erzincanların telifli tatlısı olsun. Etrafı dağlı, ortası bağlı. Rüzgarı sert, insanı mert. 24 ayar Erzincanlılara ve güzel şehrimiz Erzincan'a yandan değil candan kocaman bir selam olsun.